Alhamdan, ağlaman, müşterim, ağlaman, müşterim. Ağlaman, M. Hald> M. Ben Anadolu'yum. Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım yok cihanda böyle bir eş, akşam sefasından ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum, yiğidim, çatıktır kaşım, bir babanın öz oğluyum yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır biri Aras'tır bir ucunda Serhat. Bir kızım vardır Dicle'dir bir oğlum var Fırat. İkizim var Seyhan, Ceyhan kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir Yeşil Çukurova'da. Bir oğlum vardır uzun boyludur rengi kızıl ya. Bir kızım vardır taşları hilaldir adı Sakarya. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürd'üm, Zaza'yım, Laz'ım, Çerkez'im, Dadaş'ım. Dedik ya bir babanın oğluyum yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Laz'ım, Hazar Denizi'nde Abaz'ım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim ben Anadolu'yum. Ben Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te Ahlat, Van'da Gevaş'ım. Ben Bingöl dağlarına çobanım, Mış ile kardeşim. Hakari'de Ahmet-i Khani, Teyran'a kuşum. Ben Cizre yollarına Memzin ile yoldaşım. Batman'a Petrov, Diyarbakır Ovası'ndan Pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Ben İrt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da halil Rahman sofrasında aşım. Ben Enzi Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoşum. Munzur'da Alevi, Sivas'ta kızıl başım. İşte da benim, da ben, ben Anadolu'yum. Anadolu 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 ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Nacar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, Eylmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum Ege'de Efes, Trakya'da roman, Marmara'da mamoşum Ben yurtta sulh, cihanda barışım Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım Ben Anadolu erenleri Mevlana, Yunus, ben Hacı Bektaş'ım Ey sevgili kendine gel Sen bensin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce keferim sizin Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi sana arzun yazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab koru beni düşmanlardan, dış mihraftan. 35 yıldır ne var, ne yazın mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım. Bu topraklarda vatandaşım. Baba.